Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber gözüm kapalı Bravo Stars oynayacağız. Hızlı bir şekilde başlayalım. İlk başta gözümü kapatayım. Gözümü kapatıyorum. Şimdi gidiyoruz. Ben nereye gittim ben de bilmiyorum. Bakalım. Ananı sikeyim. Ananı sikeyim, öldüm. Şimdi gidiş yapıyoruz. Neredeyiz biz? Oğlum amına koyayım, ortalığı da göremiyorum ki. Birisi vuruyor. Kaç. Neredeyim? Ananızı sikeyim, neredesiniz? Ne yapıyorum ben? Kaçıyorum. Evet. Tamam. Kaç.
Prima punch!
Valla ben nereye gittim ben de bilmiyorum.
My mind is clear.
Amına kodum, neredesiniz? Git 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 git, görmüyorum amına koyayım. Sesim az geliyor, sesim az geliyor. Amına kodumun oyunu sesimi az getiriyor. Bence bana vuruyor. Biliyorum amına koyayım, ben nasıl ölebiliyorum? Görmüyorum ki, bir şey görmüyorum. Neyse. Şimdi nereye gidiyor? Ya gel amına koydum. Kaç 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 kaçıyor mu? Neredeyim?
My mind is clear.
Nereye gidiyorum ben? Ben nereye gidiyorum? Bu tarafa gideceğiz. Amınıza koydum lan, vurmayın vurmayın. Göremiyorum. Ya ananı sikim, hep ölüyorum ya. Abi hep ölüyorum amına koyayım. Ben nasıl bir işe düştüm ya. Ben bu el çözeceğim abi, rahat olun. Abi hiçbir şey göremiyorsun. Ya Allah.
Punch was punch!
Kaç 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 kaç, nereye kaçıyorum?
The show must go on. Taste of fury!
Neredeyim ben, neredeyim? Ya sizin ananızı.
Sizin ananızı bacınızı s**eyim. Tamam, ben böyle çözeceğim abi, rahat ol. Kaç abi, abi kaç. Amına kodumun çocuğu nereden vuruyor? Vuruyor ya. Kaç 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 kaç.
Prima Punch!
Kaç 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 kaç.
The show must go on.
Ne oldu, hesaplaşmaya mı kaldık?
Prima Punch!
Neredesin orospu çocuğu, neredesin? Deyim amına koyayım ben.
The show must go on.
Öldün abi, ne oldu?
Adiós, mundo cruel!
Ananı bacını. Ben nasıl salak bir adamım yani, ben çözemedim bu oyunu. Vallahi sikim gibi bir oyun ya. Şimdi şunu amına kodum.
The show must go on.
Ananı sikeyim, o ananı sikeyim. Ya ananızı sikeyim sizin, neredesiniz, neredesiniz? Neredesiniz orospu çocukları, hiçbir şey görmüyorum ki.
Prima Punch!
Şu tarafa doğru gidelim, ne varmış?
Adiós, amigo.
Ananı bacını sikeyim, yeşillikten ölmüşüm ya. Neyse arkadaşlar, bu videoda biraz sandık açılımı yapalım. Bakalım ne var vermiş. Wow. Sen al. Amına koyayım, paramız çok ya, işimiz gücümüz yok, size basacağız değil mi? Açıyoruz. Açıyoruz. Açıyoruz yar. Ne amına koyayım ya.